Duvar Maraş Maraç Modeli altı Şubat altı Şubat depremleri Hatay Altezür, Arsuz, Dörtyol, Erzin, Reyhanli, Payas, Yayladaoği ve Malatya Arapgir, Arguvan, Hekimhan, Pütörge ve Darendyol, Kale, Yüz YüzyışıMalatya kırk dokuz gün sonra yarın tekrar başlıyor. Hatay'da şehirdeki bin üç yüz on beş okuldan beşi yok edildi. A'ya göre Ulusal Eğitim Bakanlığı, yirmi yedi Mart'ta eğitime kademeli olarak başlamaya karar verdi. dört yüz doksan dört okul bölgesindeki Altezü, Arsuz, Dörtyol, Erzin, Reyhanli, Payas ve dört yüz doksan dört okul tamamlandı. Şehirdeki yaralar çadırlara sarılmaya başladıktan sonra Mustafa Ozturk Milli Eğitim Müdürü, Hatay İl Müdürü Mustafa Ozturk ve Konteyner Şehirleri Destek ve Eğitim Kursları açılmaya başladıktan sonra Öztürk, yaşadıkları acıyı unutmaya çalıştıklarını açıklayarak şöyle dedi: kırk dokuz gün sonra öğrencilerimizi acı bir şekilde görmenin sevincini yaşayacağız. Bizi terk eden öğretmenler ve öğrenciler. Herkes bunun acısını yaşayacak. Öğrencilerimiz eğitimlerin Şubat ayında başlayacağı gerçeği nedeniyle şehre gelenler yurtlardaydı. Tanrı'ya şükür, yurtlardaki tüm öğrencilerimiz binalarımızın sağlamlığı ve güçlenmesi nedeniyle kanamadan kurtarıldı. Ozturk, uyarlama sürecinde depremin izlerini silmeye çalışacaklarını ve şehrin diğer sekiz bölgesinde eğitime başlama kararının vali ofisi tarafından verileceğini söyledi. beş ilçede hazırlıklar devam ediyor. Malatya İl Milli Eğitim Hatice Özdemir, kararlı bölgelerdeki okulların sağlam olduğunu ve şöyle dedi: Umarım beş bölgede eğitime başlayacağız. Umarım önümüzdeki hafta itibariyle planlayarak yavaş yavaş açılmaya başlayacağız. Yeşilyurt'un merkezinde hasar durumları var ya da vatandaşlarımız katı okullarda kalıyorlar. Onlar için konteynerler aracılığıyla eğitimlerimize başlayacağız, her seviye. Umarım bunun sayısını artırmaya çalışacağız. Konteynerleri öğretmenlere tahsis etmeye çalışıyoruz. Arapgir ve Arguvan hakkında bilgi veren Özdemir şunları söyledi: katı binalarımızda yüz yüze başlıyoruz. Barınma için bir ortam hazırlıyoruz. Konteyner şehirlerindeki öğretmen arkadaşlarımız için konteynerler tahsis etmeye çalışıyoruz, kuruldu. Uzun vadeli bir süreç ama bence üstesinden geleceğiz.